Merhaba arkadaşlar, ben Başar. <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Başar. Bugün sizlerle birlikte Roblox en iyi rol yapma oyunları kitabını tanıtıyorum. Şimdi kitabımızı açıyoruz. Burada böyle siyah bir yer karşılıyor bizi. Sonra buradan havalı bir şekilde Roblox yazısı geliyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada uzun bir yazı var. Orayı boş verin. Burada gördüğünüz gibi robot, bir tane de para adam var. Şimdi çevirelim. Burada Roblox'un yapımcısı bizi karşılıyor. Builderman ismiyle. Burada çoğu oyunun ismi var. Gördüğünüz gibi bir sürü oyun var. Arkadaşlar yine burada para adam geliyor. Burada uzun bir yazı var. Sanırım burada adı yazıyormuş. Neyse. Para adam diyelim biz buna. Burada Meep City oyunu bizi karşılıyor. Gördüğünüz gibi böyle bir oyun. Oyunun yapımcısı falan. Oyundaki özellikler, öyle şeyler var. Hatta gizli şey sır diyor. Meep City sırları. Vay. Şimdi şöyle çevirelim. Dinozor simülatör var burada da. Burada da yine yapımcısı var. Burada böyle yazılar var işte. Oyundaki özellikler falan yazıyor. Çevirelim. O pizzacıda çalış oyunu. Arkadaşlar buradan bizim bir oyuncağımız var, figür. Gördüğünüz gibi bu motor pizzacıda çalış oyunundan. Evet. Gördüğünüz gibi burada bazı adamlar var. Böyle duruyorlar. Bu oyunu da Dude 1 yapmış. Güzel bir oyun. Arkadaşlar bunda bir tane sır var. Diyor ki Builder Brothers pizzayı avucunun içi gibi bildiğini mi sanıyorsun yoksa? Pizzacının içinde köhne gibi bir dinlenme odası gizli diyor. Arkadaşlar biz bunu bulduk. Çünkü kitaptan okuyarak bulduk. Güzel. Şimdi öbür sayfaya çevirelim. Evet. Adopt Me geldi. Arkadaşlar bunu sevdiğimiz oyunlardan biri bizim. Bunu oynuyoruz. Güzel. Gayet güzel bir oyun. Burada böyle Buga Buga diye bir oyun var. Şimdi arkadaşlar bunu da göstereyim. Bir de bunu göstereyim.
Arkadaşlar, burada oyundaki başarımlar var. Gördüğünüz gibi burada var. Burada da var. Böyle bir sürü başarımlar var. Bir de bunun arka sayfası var. Gördüğünüz gibi. Evet. Burada robotça bir espri var. Veda protokolünü başlat. <laughs> Biraz komik. Neyse, geçelim burayı da. Burada gördüğünüz gibi Roblox'un çevrim içi rehberi diyor. Ne bu bilmiyorum. Ama olsun. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox en iyi rol yapma oyunları kitabını tanıttık. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu da Drone Dede'nin sponsoru. Arkadaşlar, inşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atın, bildirimlere basın ve abone olun. Şimdi oyuna geçelim.